Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık bir kek tarifi paylaşmak istiyorum. Bunun için öncelikli olarak yumurtalarımızı ve şekerimizi köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimizi yaklaşık yedi sekiz dakika çırptım. Tamamen köpürdü. Yumurta ve şekeri çırptıktan sonra mikseri bırakıyorum ve süt ve sıvı yağ ekleyip spatula ile karış-, çırpma işlemine devam ediyorum. Daha sonra unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyip spatula ile güzelce karıştırıyorum. Kekimizin hamurunu hazırladık. Şimdi yağlamış olduğumuz fırın kabımıza kekimizi döküyoruz ve yüz yetmiş derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyoruz. Pişirme işlemini çok uzun tutmayalım. Kekimiz çok fazla kızarmasın. Biraz daha böyle pembe kalsın. Kekimi ben fırında unuttuğum için biraz fazla pişti. Siz bu kadar pişirmeyin. Daha sonra kekimizi soğuyunca üçgen dilimlere kesiyoruz. Kekimizin sosu için süt, şeker ve kakaomuzu karıştırıyoruz. Dilimlemiş olduğumuz keklerimizin yan kısımlarını sosa batırıyoruz. Daha sonra da Hindistan cevizini bulayıp servis tabağımıza diziyoruz.
Keklerimizi hazırladık. Servise hazır. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen.